Evet, Slime Rancher'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet, bunlar birazcık sinirlenmeye başladılar herhalde. Bakalım suratları hala gülüyor mu? Yok, gülüyorlar. Tamam, sorun yok. Üzerlerinde de A var. A bunları koruyor. Bayağı bir para elde ettim. Biraz daha para elde. Aslında şuna yetiyorsa param. Şimdi e, fosfor slime'ları sabahleyin koyarsam eğer güneşten etkilenebilirler. Onun için solar upgrade de almam lazım. E, bir de şu üzerine koyduğum <coughs> A olayını da almam lazım. O yüzden biraz daha hani başlangıç için büyük para isteyecek. O yüzden hızlıca şey yapacağım ben. Toplayabildiğim kadar para toplayacağım. Şu adamlardan bakalım yemekleri yiyorlar. Şunlardan toplayalım. Var mı abi burada para? Şuradan. Daha tarım olayına girmedim çünkü hani biraz daha üst seviye şeyleri e, beslemek adına kutuları bekleyeceğim. Kutuların içinden şeyler çıkabiliyor. E, siz söyleyin adını. Önemli şeyler, yiyecekler çıkabiliyor. Ya abi ye sen de ye. Ye ye ye, o acıkmış bunlar ya. Şurada bir şey var mı? Yok. Şunlar, alayım abi ben bunu. Bunu da alayım. Ha, şunlardan. Bunlar her şeyi yiyor. O yüzden atın gitsin. Ha, pink slime almışım iki tane. Şunları al. Çekil lan. Alacağım. Hadi. İyi, bunları da aldım. Geri atayım. Bunlar niye buraya biriktilerse. Genelde böyle kendilerini şey psikolojisine sokuyorlar. Burada mahsur kaldık psikolojisine. Üste binip haritanın dışına çıkmaya çalışıyorlar. <laughs> Şuradan. Ha, şunları besleyebilirim. Ha, ne dersin? Aslında bunlarla şeyi de besleyebilirim. Aynen ya, carrot'larla. Hayır, hayır yeme, geri ver. En azından şeyi ver. Aynen. Güzel. Şunları alalım. Aynen, birazcık şey toplayayım ben. Şunları toplayayım çünkü bunlar işimize yarayacak. Ana yerde. Şuradan bir şey yok herhalde. Aha, golden slime. Gençler böl gitme. Yapma be. Oo, şakacısın. Ay yeme. Yeme onu. Evet, golden slime gördük ama kaçırdık sanırsam ya. Çok kötü oldu. Harbiden kötü oldu ya. Şunları alalım. Harbiden üzüldüm şu an ya. O golden slime anladığım kadarıyla en iyi şeylerden biri. Ee, hani yapabileceğim en iyi slime'lardan biri. Çok nadiren çıkıyor ama daha yakalama şansına erişemedim. Umarım sizlerle onu hallederiz. Bir üste geri döneceğim. Hemen şeyi koymak istiyorum çünkü.
Şunları da alalım. Bunlar meyve. Bu meyveleri şeye vereceğim. Bizim aa, fosfor slime'lara vereceğim. Seni de alayım. Ha, yer kalmamış. Şöyle. Bu arada e, geçen bölüm bahsetmediğim bazı şeyler vardı. Öncelikle bir süre sonra şey yapabiliyorsunuz. Base upgrade de yapabiliyorsunuz. Yani yeni yerleri açabiliyorsunuz haritada. Oo, yeniler gel. Abi bu ne ya? Her yer bu pink slime'lardan oldu. Bu yenileri yapabiliyorsunuz. Şey, yenileri yapabiliyorsunuz ne ya? Bu şeyi yapabiliyorsunuz yeni açılan yerlerde. Gidebiliyorsunuz. Onun upgrade'leri göstereceğim size. Şu yanda mesela. Şurası var. Overgrown olması lazım burası. Öyle demiştim değil mi? Aynen. Range Expansion, Overgrowth, Sphere Owns ve Slime. İşte buraları da yavaş yavaş yazacağız. Şurada da cave sistemi var diye biliyorum. Yanlış hatırlamazsam. İşte şurası gördüğünüz. Şimdi bu adamlar veggie yiyordu değil mi? Aynen veggie. Size carrot'ları sallıyorum gençler. Bunları yiyin. Bana güzel şey üretin. Ha, beş tane varmış zaten. Şimdi bakalım ne kadar para gelecek, onu bir hesaplayalım. İyi, güzel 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 güzel. Şunları da verelim. yedi yüz elli yetecektir ya büyük ihtimalle bunları halletmeye. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Açalım. Güzel coral'ımızı. Ee, aynen coral olması lazım. Şunu yapalım. Şunu sen bir çık buradan. Hen hen. Gidin bakalım siz şuraya. Aa, şurayı AirNet bir kere almak zorundayım. Çünkü üzeri kapatmam lazım. Bir de Solar Shield almam için hmm, biraz daha beklemem lazım. <clears throat> Acaba ölürler mi diye düşünüyorum. Durun bakalım şuradan var mı daha şey? yedi tane. Ha, hepsini toplamış bizimki. Tamam, çok güzel. Hemen bunları koyup şeye başlıyorum. Kaçtı? iki yüz elli mi demişti Solar Shield? Solar Shield'ı aldığım zaman gördüğünüz gibi karanlık oluyor içerisi. Yani fosfor slime'ları istediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz. Ee, fosfor slime'lar fruits ile besleniyorlarmış. Ee, bunların favori meyveleri ne? Favori verirseniz daha iyi oluyor anladığım kadarıyla. Daha mutlu oluyorlar. Sorun çıkartmıyorlar. Kuberi diye bir şey. Kuberi yok ama elimizde. O yüzden Pogo Fruit ile idare edin gençler. Hatta şöyle atayım. Hepsi bir yesin. <coughs> Toplayalım biz şunları hatta. Şöyle. Yanlışlıkla bunları da aldım ama. Şöyle şunları da alalım. Şunları satayım. Hemen oraya bir tane şey koymak istiyorum. Otomatik toplayıcı. üç yüz elli miydi? üç yüz kırk. Hmm, yetecek midir acaba?
üç yüz elli istiyor, biraz daha beklememiz lazım. Aa, şuraya göz gibi üst üste çıkıp kaçmaya çalışıyorlar. Evet, şimdi bakın gördüğünüz gibi artık o kadar da mutlu değiller. Çünkü acıkmış şunlar. Hmm. Bunlara veggie bulmamız lazım. Çünkü hatırlarsanız yedi tane şey yaptık. Aa, carrot attım oraya ama içeride yediden fazlalar. Şunları hemen toplayıp götüreyim. Şunu şimdi alayım. Aç olmaları ciddi bir sorun. Siz yemeyeceksiniz bunları. Bu arada şey diye soracaksınız. Niye tarım yapmıyorsun carrot'la falan da. Daha üst seviye şeyleri tarımını yapmak istiyorum. Boş boşuna şey yapmak istemiyorum. Yiyin abi. Nerede topladın mı sen? İşte bir tane oradan götürsem işime yarayacaktır. Şimdi bu e, otomatik toplayıcı direkt şey yapmıyor. Almıyor şeyleri. Üniteleri birazcık beklemeniz gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Oo, içerisi ne güzel gözüküyor. Plot Collector koyalım. Bunlar mutlu zaten. Bunlara bir de Q verisini verdik mi gayet mutlu olacaklar. Ama gördüğünüz gibi uçmaya çalışıyorlar. Bunlar uçabiliyor. Aklınızda bulunsun. O yüzden air, şey, e, net yapmayı unutmayın. Net dediğim şey e, A aynen. Şuradan girelim. Hop. Boing. Bunları fırlatmak çok zevkli ya. <laughs> Zaten siz de bol bol yapacaksınız. Şurada bir aralık vardı. Ben buralara bir şeyleri toplamıştım. Ha, kedileri toplamıştım ben buraya ama ki, yok olmuş kediler. Herhalde birbirlerine dalıp öldürdüler mi? Ne yaptılar? Şunları toplayalım. Meyve her zaman iyidir. Şunları alalım. Birazcık şey toplayacağım. Meyve sebze toplayacağım. Görebildiğim. Abi almışsınız. Verin lan carrotları. Aslında o carrotları işimizi görürdü ama. Çünkü rock slime'lara vermek istiyorum. Daha iyi şey üretiyorlar. Alın abi. Gözden kaçırdım. Bir de şey arıyorum. Ee, oyunda şeyler oluyor. Ki birinci, birinci şeyde göstermiştim size. Ödüller oluyor. Böyle bir şeyin içinde, kutunun içinde, o kutulardan arıyorum ama bulamadım. Biraz daha rock slime, yok, rock slime'lar kalsın yani, biraz daha sorun olmasın. Şimdi ha, şuraya bir bakacaktık. Buraya garip bir şekilde gelmeyi unuttum. Şurada da şey var ha. Suda yüzebileceğimizi zannetmiyorum. O yüzden hiç denemeyeceğim şansımı. Evet. Sen ne diyorsun abi?
<laughs> Büyüyor. Evet. Ne, ne ki bu? Tamam, fazlalığı sana getireceğim. Öyle bir şeye benziyorsun sen. Şunları alabiliyor muyum? Alamıyorum. Aa, şurada çok güzel. <clears throat> Gözümden kaçmış. Bunları veririz şeye. Aslında şunu da deli gibi besleyesim geldi. Çünkü büyüdü ya. Neyse, ileride artık fazlalık olduğu zaman basarım bunun ağzına. Ha bakın şurada bir tane var mesela dediğim ödüllerden. Şimdi bunu alıp burada mı kırsam? Aynen kıralım. Pardon. Evet, iki tane şey yanlışlıkla öldürdüm. Şunları da üste götürelim. Bakalım. Açık alanda biraz daha büyüsünler. Çünkü ete de ihtiyacımız olacak oyunda. Çünkü etle beslenen slime'lar olacak. Ki benim tahminim böyle yüksek seviye slime'lar et isteyecektir bizden şey yerine. Çünkü ne bileyim, et sonuçta hani <laughs> daha pahalı. Tavuk mavuk ama. Şöyle atalım şunu şuraya. Şu yemekleri de vereyim de hatta. Şimdi bunlar e, meyve yiyenler şunlar değil mi? Aynen. Alın abi. Alın alın alın. Oo. Bunları sanki dövmek de çok zevkli şeylerle. Bunlar yerler. Zamanla zaten pink plotlarımızı bırakalım. Benim biraz daha havuç falan toplamam lazım. Heh, şu sistem geldi mesela bu arada. Diyor ki mesela üç tane pink plort, iki tane bundan, iki tane stone şey ne veriyormuş bize? Bunların karşısında Toby Flort ve on bir tane küberi veriyormuş. Aslında bu mantıklı. Çünkü bu küberiyi mesela onunla tarım yapmak istiyordum ben. Hatırladığınız üzere şeylerin, bu uçan fosfor slime'ların favori yemeği oydu. Bir de favori yemeği verdiğim zaman ne olacak onu merak ediyorum açıkçası. Şurada bir şeyler var mı? Şu kedilerden de besleyesim var ama gitti zaten. Kedi şeye dönüştü. Pink Floyd yedi. Böyle birbirlerini asimile ediyorlar. Birbirlerinin plotlarını yiyerek. Aslında plot ne Allah bilir o da. Dışkı mışkı değildir umarım. Şunu alalım. Şimdi geceyi büyük ihtimalle bugün uyuyacağım. Hani çünkü yapacak bir şey yoktur diye düşünüyorum. Bunlar birbirine şeylerini yemişler bunlardan aynı şekilde. Şunları toplayalım da. Şunları alalım abi. Toplayamadım ya bildiğin. Hadi beni öldürmeye mi çalışıyorsun abi? Al abi. Şuradan gidelim. Son yere de bakalım. Dediğim gibi ödül arıyorum şurada. O ödüllerden de çünkü şey çıkıyor. Bu meyve sebzelerden çıkıyor istediğim. Aa.
Bunun yemesine izin istemiyorum. Ha şu, yapma be. O şeyi istiyordum aslında ama. Ha bunlar Chicago. Gel abi. Ha stone çek. Şunlardan alacağım. Ha şunları yeme. Bu bu neyse artık. Ha şurada da bir şey var. Oo. Abi sen ne yapıyorsun? Git. Bu kötü anladığım kadarıyla. Hmm. Tamam, onları temizledim. Bunlar uğraşmamamız lazım. Vay be. Şu Stone Chick misin sen? Chicago. Şimdi bu Stone Chick bu kedilerin favori yemeği diye biliyorum. Abi ne yapıyorsunuz siz? Allah'ım. Bu ne lan? Ya topluca intihar edecekler gibi geliyor bana ama şunları almak istiyorum. Tabi slime'ı aldım. Şunu sonra uğraşırım seninle. Yeme lan onu. Yiyeceğim. Ha iyi. Güzelim şey. Ha şuradan bir tane daha. Ha bunu atmışım ben zaten. Ha, Stony Chick istiyorum. Stony Chick. Bana Stony şey lazım. Stony Hand lazım. Şimdi çünkü şunlara da girmek istiyorum. Şu gördüğünüz cat slime'lara. Şuraya gidelim. Gece acaba başka bir şey çıkıyor mu? Demek ki o tar dediği şey oymuş. Kötü şeyleri yiyen. Onu yemeye mi çalışıyorsun? Yedim bile. <laughs> Şuradan gidelim. Bu şeye bayılıyorum ben. Ya bir çoğu oyunu oynamamın da sebebi şey oluyor. Böyle içinde otomasyon oluyor mesela. Belli bir para vereceksin, şunu yapacaksın, otoma edeceksin diyorsun. Onun, o tür tarz oyunlar harbiden öldürüyor beni. Mesela şu şeyi gördüm. Ya normalde ben şey olmuştum bu oyunda. İyi de ne yapacağım yani. Sonuçta sürekli elle mi besleyeceğim falan. Sonra bir baktım otomatikleştirme varmış. Tamam dedim, bu oyun beni aldı. Genelde hani Minecraft falan da sırf bu otomasyon sistemleri hoşuma gidiyor ya. Şuradan verelim. Şu pink slime'ları işime yaramıyorlar aslında. Aa bakın arkada şey varmış. Şunlardan. Pogo fruit değil mi bunlar? Var mı başka ya böyle gizli yerlerde olan ya şeyler? Ha, pek bir şey yok. Şu pink seni de öldü git abi. <laughs> Vay be. Bye bye. Şunları atalım. Stone Chick. Sen takıl burada.
Başka şey yok mu ya? Stony. Ha, şu yirmi bir tane birikmiş ya, çok iyi. Bunlar yine açlıktan gidecekler ya. Aslında bir tane carrot şeyi yapsa mıydık diye düşündüm ben açıkçası. Mükemmel. Ha, şey ille de şey yapmam gerekiyor. yirmi tane olduğu zaman. Şöyle yapalım. Güzel, bayağı paramız oldu. Artık başka şeylere de girebiliriz. Şuradan biraz da para gözümdür arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gidelim şuradan şunu verelim. Sonra yatalım. Güzel. Mail gelmiş. Far far range where you can start with pink slimes. Tamam. Pek bir şey demiyor. Hala pink slime'larla çalışıp onları yapabilirsin falan filan demiş. Aa, şuradan devam edelim. Şimdi şu şeylere taktım ben kafayı. Bugün şey arayacağım. Şu ödüllerden alacağım. Bir de şu carrot'lardan toplayıp bizimkileri beslemem lazım. Gel abi. Bunlar daha olmamış mı? Olmamış. Şunları alalım. Pink slime'lara vermeyeceğim. Bunu bizim şeyler için gerekli. Hayır hayır. Direkt saldırıyor. Bunlar ucuz çünkü ya. Bunlar ucuz iş gücü. Ha, sizden istemiyorum. <coughs> Heh, şurada var. Şu. Hızlıca eve gidip besleyeceğim. Çünkü harbiden kıllandım. Ölmelerinden korkuyorum. Ha, şurada crate varmış. Şuradan gidelim. Bunu eve doğru taşıyalım. Çünkü olur da önemli bir şey çıkarsa içinden bizimkiler yemesin. Pink slime'lar. Var mı şurada bir şey? Kır abi. Fosfor şey. Aha, küberi. İşte çok güzel. Bu küberi bildiğiniz şey e, şunların istediği. Fosfor slime'ların istediği bu da bu da. Şunları bir vereyim ben. Bir posta daha yesinler şundan. Siz de alın abi, şunları yiyin. Bunlar çok acıktı ya. Şimdi şuraya bir tane garden yapacağız. Şuraya mı yapayım? Şuraya yapalım. Ee, şu şekilde bir şey çıkıyor. Sonra istediğiniz itemi alıyorsunuz. Mesela küberiyi seçiyorum dörtte. Sol tıklıyorum. İçine atıyor. Artık küberi yetişiyor burada. Tabi birazcık beklememiz lazım. Bunun da upgrade'leri var. Mesela Nutrition Soil diye bir şey var. Ee, bakalım neymiş? Nutrition Soil Special Rancher Blend. Daha iyi toprak e, seviyesi sağlıyor. Daha çok crops grown in Nutrition Soil. Maksimum şey harvest için bunu almamız gerekiyor. Alalım.
Niye olmasın? Bir de şey var, şu vardı. Sprinkler var. Ee, cropların sürekli ıslandığından emin oluyor. Yani sulandığından emin olursunuz. Making them grow iki kat daha hızlı büyütürmüş. Vallahi uyar bana, niye olmasın? Çok güzel abi. Müthiş, şuraya bak. Sonuncusu neymiş ya, onu merak ettim. Scare slime diye bir şey var. Termoda'daki one slime. Ha. Şimdi e, belli şeyler olacağı için burada meyve yetişecek falan filan. Bundan meyveler düşecek. Onların yemesini engellemek için şey yapıyorsunuz. Bu dediğim upgrade, şu en son upgrade'den yapıyorsunuz. Scare slime diye. Slime'lar oraya giremiyorlarmış dedi. Şimdi şuradan Şimdi çok sevindim çünkü iyi bir para kaynağımız da oldu. Aslında bunlar şey yeme lan onu. Abi ya. İyi ver bari ver. Şimdi bize bir de sebze lazım ama Rock Slime'ların sevdiği sebze başka bir şey. Heartbeat tarzı bir şey böyle. Ha şurada da var. Umarım bundan çıkar. Şurada kıracağım, dayanamadım. Vallahi çıktı. Evet, bir de bunu yetiştirmemiz lazım. Ha, şurada da bir crate var. Durun hemen geliyorum ben. Şu an müthiş gidiyoruz ya. Yani şansıma tam istediğim gibi gitti. İki şey de bulduk. İstediğim sebze meyveyi de bulduk. Belki bakalım şansımıza garden olmuş mu? Yok, daha biraz, bunun bayağı bir süresi olacaktır büyük ihtimalle. Şuraya yapalım garden'ı. Hep paramız yok. Evet, teşekkürler ya. Şu pink slime'lar ne arıyor? Birazcık cani gibi gözükeceğim size ama yani yapacak bir şey yok. Şuradan basalım şunları. Hmm, güzel. Yeni achievement'lar da açılıyor. Hanginiz fruit seviyordu? Sen istiyordun. Aa, çok güzel. Bakın mutlular artık. Bir de sevdikleri yiyeceği verirsek kafayı yerler büyük ihtimalle. Burada fazla bir şey birikmemiş. Bu üzücü. Üzücü gençler, biraz daha hızlı üretseniz çok mutlu edersiniz beni. Şimdi şuraya basalım. Ne kadarmış? on beş, biraz fiyatı düşmüş. Hayır. Gel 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 gel. Hepsi bende. Evet. Şimdi şuraya yapalım garden'ı. Burada ikinci garden'ı yapıyorum. Evet. Bu da oluyor. Buradan alabileceğim bir upgrade var mı? Şu an yok. <coughs> Param yok çünkü. Şimdi şunu aslında verebilirim direkt. Merak ediyorum aslında şu e, yiyen ne olacak mesela. Git ya abi.
Ne oldu? Ha, anladım. Şimdi favori yemeğinden verdiğiniz zaman iki tane veriyor bir yerine. Ki bu müthiş bir şey ya. Şu an harbiden iyi bir yatırım yaptığımıza inanıyorum. Devam edelim. Artık pink plotları toplamayacağım çünkü <laughs> zenginiz yahu. Gidelim şuradan. Bir tane şey görmüştüm ben. Crate görmüştüm. Onu istiyorum. Nereden şey yapabileceksek. Fog of Fruit küveri alın lan, yiyin fakirler. Şunları aslında alabilirim ya. <laughs> İyi olmasın. Beleş. Vurmaya çalışıyorlar ama al abi. Şimdi şu hen olayına girmek istiyorum. Stone Chick bulmam lazım. Stone Chick değil. Üste bir tane bırakmıştım. Umarım o onu oğlum yeme lan onu. Aman tanrım ya. Caniler. Gerçi ben de pek şey değilim ama. Aa, şurada burada ne çıkacak acaba? Bir yerde görmüştük ama hatırlamıyorum nerede. Şu henleri toplayalım. Yemelerini istemiyorum. Merak ettim çünkü şeyi. Aa, şu... Hen var mı? Şu, şu da hen hen. Aa, aman tanrım, bu nesi? Bu neci? <clears throat> Object en garip kombinasyon. Demek ki bu kombine edebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Bakın mesela şu kediye dönüştü. Aslında bunlardan toplasak mı diyeceğim de bunları neyle besleyeceğim lan? Crop mrop. Hah, şurada crate varmış. Şimdi Stony Chick çıksa şey Stony bu da bu ısından çıksa. Aa bakın şurada devamı varmış ya, ben görmedim orayı. Havuç. Alın abi ya. Aslında hen hen de işime yarayacağını zannetmiyorum. Alın yiyin. Aa şuradan gidelim. Bu ne abi? Aman tanrım. Şurada da ben buraya ilk kez geliyorum yani. Burayı nasıl kaçırdım? Ha, girme diyor herhalde. Ama ben yani. Aa bakın yeni fruit parçaları da burada. Aman tanrım ya, ben burayı bilmiyordum. Şş, seni atalım ya. <laughs> Çup. <coughs> Birazcık canilik var, kusura bakmayın. Şuraya gidelim. Burası neymiş ya? Slime case diyor. Evet, daha oyunun ben bitmemiş bile ya. Yani alakam yokmuş, onu fark ettim. Şunu bir kıralım.
Carrot at gitsin abi ya. Ne yapacağım carrot'ı? Şimdi şurada başka bir crate mrate var mı? Ona bakalım. Bu yol bitmiş. Hmm. Slime key diye bir şey var ha. Vay be. Tamamdır. Buraları da yavaş yavaş keşfedeceğiz. Yani ben son zannediyordum şurası. Vay anasını. Yeni bir şey daha öğrendik. Şu üste doğru gideyim. Bir de böyle bir şey varmış ama hani aslında geceleri bir şey oluyordur orada ya. Nasıl yeni açılmış da olabilir. Stone'u şu diğer tür olan şeyi yemeye bulmaya çalışıyorum ama. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Aman tanrım. Caniler ya. Şuraya gidelim. Ben gideceğim, parama bakacağım ya. Şu an o kıvamdayım. Şu pogo fruitleri toplasam mı? Gerçi ne yapacağım ki? Stone'u çek. Şu farklı bir tür bakın. Bunu alıyorum. Elder Hand diye bir şey. Tamam, bu, bu bizde bulunsun. Bu tavuklar genelde şeyden spamlanıyor. Hani bir abi dur ya. Bir yerleri oluyor bunların. Göstereyim şunu. Neredesin? De yuva gibi bir şey oluyor. Zaten görmüşsünüzdür onu da. Hatta şurada vardı diye biliyorum. Hemen oradan bir bakalım. Nerede o? Hah, şuradan mesela yuvadan spawn oluyor önce chick olarak. Sonra farklı şeyler. Sen necisin? Normal. Bunlar bayağı bir değişik olmuşlar. Şuradan gidelim. Umarım tarla olmuştur. Tarlanın şeyleri. Şunu bırakalım. Buralarda takılsın. Stone chick atmıştım buraya. O büyüdü mü? Şunlar hen henler. Aa. Sen de hen hensin anladığım kadarıyla. Neyse bakalım onlar gelir. Şurada şeylerimiz olmuş. Küberilerimiz olmuş. Ona gidelim. Bir de şunun upgrade'lerinden ilki Nutrition Soul istiyorum. Daha birkaç tane oluşmuş. Şunları alalım. Şimdi meyveyle beslenen şunlardı sanırsam. Yiyin abi, yiyin yiyin yiyin. Oo. Ne kadar toplamışız? dokuz tane var bundan. Bundan bir şey gelmemiş ya. Şunları biraz daha besleyeceğim. Şunları bırakmam lazım. Bayağı fiyatı düştü bunun.
Şunları toplayalım. Bunlar heartbeat'ler biraz daha hızlı oluyor anladığım kadarıyla. Bunları da çocuklara verelim. Akşama doğru yaklaşıyoruz. Ben şeye doğru yol alıyorum. Ee, akşama bulunca şeye gideceğiz. O yeni keşfettiğimiz yere gideceğiz. O kuru kafa büyük ihtimal şey olacak. Akşamları oradan bir şeyler çıkıyordur diye düşünüyorum. Orada buluşalım. Yalnız bunu diğer bölümde yapalım. Çünkü sınırı geldik. Hemen diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.